Bir Karabey geleneği olarak yemeği birlikte hazırlayacağız.
Derdin neyse şimdi söyle, bitsin gitsin.
Sana oynayan ben değilim. Ailen. Her zaman.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri iki yüz yetmişinci bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Dilan Baran'a diyor ki, Karabey geleneği olarak birlikte yemek hazırlayacağız. Azade Sabiha'ya diyor ki, ne olursa olsun birbirimizi sevmekten ve güvenmekten vazgeçmek yok, bu Ceylan. Cevahir Baran'a, bu kuğu ve aslan, eğer aynı yöne koşuyorlarsa orman şu anda yanıyor demektir. Baran Cevahir'e, derdin ne ise şimdi söyle, bitsin. Dilan Azade'ye diyor ki, lütfen bu mektubu söyleyelim, şimdi yine para için oynuyorsun. Cevahir Baran'a, senin için oynayan benim, senin ailen değilim, her zaman en yakınların tarafından vurulurum. Baran, Dilan'a der ki, Dilan ellerimle gel. Karabey geleneğine göre hep birlikte yemek hazırlayacaklar, bütün aile hep birlikte çok mutlu olacak ve çok eğlenecekler. Ama arkadaşlar, burada Cevahir onların mutluluğunu bozmaya çalışacak. Ve Baran'a şöyle der, seninle oynayan tek kişi ben değilim. Sen de hep en yakınlarından vuruyorsun. Baran bunu duyunca çok şaşıracak. Baran Cevahir'e diyor ki, derdin ne ise şimdi söyle, bitsin. Aslında Cevahir onu yıkmak istiyor, umarım Baran ve Dilan her planını boşa çıkarırlar. Umarım mutlu olduklarında artık üzülmezler, başlarına bir şey geldiğinde mutlulukları üzüntüye dönüşür. İnşallah Baran ve Fırat'ın ilişkisinin soğumasına izin vermezler, Fırat'ın çektiği acı yeter. Peki arkadaşlar, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar, daha yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.